Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Antik Çin'in uzaylı mumyalarından hızla yaklaşan bir dünya istilasına kadar son zamanlarda yapılmış en ilginç keşiflere bakacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Roma askerinin yüz maskesi. Arkeologlar bin sekiz yüz yıl önce bir Roma süvarisi tarafından takılmış demir yüz maskesi buldular. Maske, Karabük'te bulunan Hadrianopolis antik kentinde çıkarıldı. Ancak bu nesne kırılmıştı ve ağzının sadece burun kısmı ve yanağının bir parçası sağlamdı. Arkeologlar, maskenin üçüncü yüzyılın imparatorluk döneminde Hadrianopolis'te görev yapan bir asker tarafından kullanıldığına inanıyorlar. Aslında maskeyi daha iyi anlamak için bu antik kente bir göz atmamız gerekiyor. Hadrianopolis sadece korunmuş mozaikleri, antik kiliseleri ve Stylite Aziz Alypius'un doğum yeri olmasıyla ünlü değil. Şehir aynı zamanda Romalılar için hükümdarlıklarının sonunda önemli bir savunma yeriydi. Milattan önce birinci yüzyıldan itibaren bir yerleşim yeri olarak kullanılan Hadrianopolis, Roma İmparatorluğu'nun kendi toprakları etrafında bir barikat kurmaya başlamasıyla gerçek bir kale haline geldi. Roma İmparatorluğu'nun en uzak noktalarında, yani günümüz Türkiye'sinde kendini savunmaya çalışıyordu. Burada Karadeniz'den gelen işgalcileri uzak tutacak bir dizi üs ve tahkimat inşa etmeye çalıştılar. Böylece şehir büyük bir Roma askeri garnizonuyla büyük üslerden biri haline geldi. Maskeye gelecek olursak bir noktada süvari askerlerinden biri maskeyi kaybetmiş ya da isteyerek geride bırakmıştı. Maskenin bulunduğu yerse bir tür askeri kışla gibi görünen bir harabeydi. Antik Çin uzaylı mumyası. Moğol Üniversitesi ile çalışan arkeologlar bin beş yüz yıldan eski gizemli bir mezar keşfettiler. Mezarda bir mumyanın yanı sıra birkaç da eser vardı. Ayrıca değerli altınla süslenmiş olarak bulunduğu için mumyanın bir kral olabileceği düşünülüyor. Bu eserler oldukça ilginçti. Çünkü çok uzaklardan gelmiş gibi görünüyorlardı. Mezarda bulunan gümüş boğalardan biri, eski bir Moğol Çin mezarlığında gömülü olarak bulunabilecek en beklenmedik şeylerden biri olan antik Yunan tanrılarını tasvir ediyordu. Bölgede toplamda en az altı mezar daha bulundu. Yani burada gömülü olan daha fazla insan vardı ve bu insanların tarihi Kuzey Wei Hanedanlığı'na kadar uzanıyordu ve mezar bir aristokrat ailesine ait gibi görünüyordu. Keşfedilen asıl mumya ise Gauche halkının şefi olabilir. Bir Türk topluluğu olan Gauç, İpek Yolu'nun büyük bir bölümünü koruyarak Kuzey Çin ve Moğolistan'ın büyük bir bölümünü kontrol ediyordu. Mezarların İpek Yolu'na bu kadar yakın bulunması ise Yunan eserlerinin yoğun ticaret yoluyla oraya gelmiş olabileceğini açıklayabilir.
Bulunan mumyanın gövdesi sarı ipekle sarılmıştı ve saç bandı, kolye, kemer ve birkaç yüzük gibi altın aksesuarlar takıyordu. Ayrıca mumya deri çizmelere sahipti. Yine de henüz vücut üzerinde yeterince çalışılmadı. Bir diğer yandan cesedin içinde bulunduğu tabutta da olağan dışı ayrıntılar keşfedildi. Ahşapla kaplı olan bu resim, kırmızı sütunlarla tutturulmuş mavi çatılı bir evin tasvirini, ayrıca ayakta duran veya oturan birinin yuvarlak başlıklar takan birçok görevli tarafından çevrelenmiş görüntüsünü içeriyor. Hızla büyüyen bebekler. Bilim adamları oldukça sıra dışı bir şey keşfettiler. Keşif, düşük doğum ağırlığına sahip bebeklerin analizi sırasında yapıldı. Uzmanlar erken doğan bebeklere bakıyorlardı ve hiç aramadıkları bir şey buldular. Erken doğan erkek bebeklerin, erken doğan kız bebeklerden ve zamanında doğan tüm bebeklerden daha hızlı büyüdüğünü keşfettiler. Bahsettiğimiz şey bilimsel olarak senescence olarak bilinen biyolojik yaşlanmadır. Araştırmalar, çok erken doğan erkek bebeklerin uzun bir süre boyunca normalden daha hızlı yaşlanmalarını sağlayan yüzlerce anahtar gene sahip olduklarını göstermiştir. Toplamda prematüre doğan bir erkek, otuz yaşına geldiğinde normal doğum ağırlığıyla aynı zamanda doğan bir erkek çocuğa göre biyolojik olarak dört nokta altı yaş daha büyük oluyor. Ancak prematüre ve düşük ağırlıkta doğan hiçbir kız bebekte bu farka rastlanmamıştır. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Şöyle ki bu durumun bilimsel nedeni belirsizliğini koruyor. Yine de erkek bebeklerin doğum öncesi strese karşı daha duyarlı olabileceğini biliyoruz. Bilim adamları ise bu durumun bebekleri neden daha hızlı yaşlandıracağını tam olarak söyleyemiyorlar. Sonuç olarak vücudumuzun nasıl çalıştığı hakkında ne kadar az şey bildiğimiz ve keşfedilmeyi bekleyen birçok şey olduğu kesin. Terk edilmiş Snowdonia madeni. Kuzey Galler'deki Snowdonia, yükselen dağların, karanlık ormanların ve terk edilmiş madenlerin bulunduğu uçsuz bucaksız bir bölgedir. Öyle ki bölge tam olarak Yüzüklerin Efendisi'ndeki cücelerin yaşayacağı bir yer gibi görünüyor. Geçtiğimiz yıllarda bu terk edilmiş madenlerden biri madencilik meraklısı Milda'nın dikkatini çekti. Ve Milda ilginç bir arayış içinde karanlık kuyulara ilerlemeye karar verdi. Maden hali hazırda bir asırdır terk edilmiş haldeydi ve çoğu insan bu harap olmuş koridorlara girecek kadar cesur değildi. Ancak Milda çoğu insandan daha cesur olduğunu kanıtladı. Milda, madenin içini keşfederken mükemmel korunmuş bir çocuk kitabı buldu. Madenin derinliklerinde bir çıkıntıya yaslanmış kitabı sanki biri girip hikayeyi daha sonra bitirecekmiş gibi açık halde bırakmıştı. Kitapsa Enid Blyton'ın The Famous Five serisinin bir parçasıydı. İşte işlerin ürkütücü olduğu kısım burası. Bu kitap serisi bin dokuz yüz kırk iki yılına kadar yayınlanmadı. Diğer yandan maden on dokuzuncu yüzyılın sonlarında kapatıldı. Yani madenin kapılarını kapatmasıyla kitabın yayınlanması arasında yaklaşık elli yıllık bir boşluk vardı ki bu da seksen yıl öncesinde birinin çocuk kitabı okumak için karanlık ve soğuk bir maden kuyusuna girdiği anlamına geliyor. Tabii bu kişi kitabı yarım bırakmış gibi görünüyor. Sizce buranın sırrı ne olabilir? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Garip bir solucan. Bilim adamları son zamanlarda yeni bir solucan türü buldular. Bu solucanın tek bir kafası ancak bir ağacın uzuvları gibi dallara ayrılan birden fazla gövdesi vardı. Bir Japon bilim adamının solucanın görüntülerini Almanya'daki araştırmacılara göndermesinin ardından Göttingen Üniversitesi'nden araştırmacılar yeni türün doğrulandığını duyurdular. Solucan deniz süngerlerinin içinde yaşıyordu ve ilk kez Sado Adası'nın açıklarında keşfedilmişti. Sonrasında araştırmacılar solucanın yalnızca iki tür olduğu bilinen Sirid deniz solucanının bir formu olduğunu belirlediler. Ve yeni tür Ramisyllis kinghidori olarak adlandırıldı. Bu isimse Godzilla ile savaşan Japon canavarı King Ghidorah'den geliyor. Yine de araştırmacıların en çok dikkatini çeken şey solucanın şekli oldu. Bu canlılar gerçekten de bir ana gövdeden oluşan ve sayısız kez dallanan ağaçlara benziyorlar. Bilim adamları canlının vücudunun son derece benzer görünen ev sahibi süngerlere bir adaptasyon olabileceğine inanıyor. Yani solucanın gövdesi süngerin dalları boyunca uzanıyor ve içine girmesine izin veriyor. Yaklaşan dünya istilası. NASA'lı bilim insanları dünyadan dört bin ışık yılı uzaklıkta devasa bir enerji kaynağı keşfettiler. Enerjinin kaynağının tam olarak ne olduğunu veya ne anlama geldiğini bilmiyorlar ancak kesinlikle bize çok yakın, tanımlanamayan bir enerji kütlesi var. Yine de NASA endişelenecek bir şey olmadığını söylüyor. Ancak Uri Geller adında bir medyum endişelenecek bir şeyler olduğu konusunda ısrarcı. Geller, enerji kaynağının yabancı bir uygarlıktan geldiğini söylüyor ve uzaylıların gezegenimize toplu bir iniş yapacağını ve bir istila için hazırlandıklarını iddia ediyor. Kaşıkları zihniyle bükebilen yetmiş beş yaşındaki Uri, haber muhabirlerine uzaylıların altmış ila yetmiş beş yıl içinde gezegenimizi kesinlikle işgal edeceklerini belirtti. Tabii çoğu insan onun çıldırdığını düşünüyor ancak bazıları da söylediği her kelimeye inanıyor. Gerçek şu ki ilk keşfin ardından NASA tuhaf bir şey daha buldu. Tespit edilen şey her neyse saatte üç kez enerji patlamaları göndermişti. Bu da uzayda radyo dalgalarını haritalayan bir grup bilim insanı tarafından keşfedildi. Curtin Üniversitesi'nden astrofizikçi Doktor Natasha Hurley, enerjinin gizemli kaynağının periyodik olarak görünüp kaybolduğunu söylüyor. Yani bu bilim insanlarının daha önce hiç görmediği ancak kolayca açıklanabilecek bir şey. Natasha bunun muhtemelen ultra uzun dönem magnetar adı verilen ve çok yavaş dönen bir nötron yıldızı olduğunu söylüyor. Yani evet, endişelenecek bir şey yok. Gerçek hayatta Borglar. Bilim insanları tamamen tesadüfen Star Trek'teki Borg'lara benzettikleri ve bu şekilde adlandırdıkları bir D N A yapısı keşfettiler. Keşif, Kaliforniya'nın sulak alanlarının çamurunun derinliklerinde yapıldı. Ve D N A yapısının şu anda uzmanlar tarafından bilinmeyen çok sayıda gen taşıyan tek hücreli bir organizmaya ait olduğuna inanılıyor.
Araştırmacılar bu garip D N A dizilerinin ne işe yaradığını bilmiyorlar ancak dizilerin organizmanın toprakta bulunan kimyasalları parçalamasına yardımcı olabileceğine inanıyorlar. Jeomikrobiyolog Gillian Banfield, gen düzenleme aracı CRISPR'dan bu yana bir keşfe bu kadar heyecanlanmadığını söylüyor. O ve ekibi temelde genleri özümseyen, yaşayan veya ölü olmayan yabancı bir varlık keşfettiler. Arkea adı verilen organizmalarda bulunan Borg'un D N A yapısındaki genlerin en az yüzde sekseni bilinmiyor. Yani bilim adamları bunların nasıl çalıştığını veya amaçlarının ne olduğunu bilmiyor. Bildikleri tek şey bazı genlerinin konakçılarının yeteneklerini arttırmak için kullanıldığı. Borg, tek hücreli organizmanın metabolizmasını hızlandırarak ona metan metabolize etme yeteneği kazandırabiliyor. Yine de dediğimiz gibi şu anda bunların gerçekte ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Yani bilinmeyen bilimsel bir alana doğru ilerliyoruz ancak Gillian Banfield, eğer bu Borglar gerçekten metan metabolizması için güçlendirici olabiliyorsa, gelecekte sera gazını engellemek ve iklim değişikliğinin verdiği zararı azaltmak için kullanılabileceklerini söylüyor. Mısır'ın kayıp şehri. Arkeologlar son üç bin yılını çöl kumlarının altında geçiren kayıp bir Mısır şehri belirlediler. Ve bu son birkaç yılda Mısır biliminin en büyük arkeolojik buluntularından biri olarak görüldü. Şehir ilk olarak iki bin yirmi yılında Covid pandemisi nedeniyle engellenen kazı girişimleriyle karşılaştı. Ancak bu yıl işler tüm hızıyla geri dönüyor ve arkeologlar her türden hazineyi ortaya çıkarıyorlar. Bu yerleşim yeri Aten olarak biliniyor ve kelimenin tam anlamıyla kumun altına gömülmüş. Bu yüzden uzmanlar alttaki terk edilmiş yapılara ulaşmak için tozu temizlemekle meşgul. Yine de şimdiden binaların temellerini ve yüzlerce hatta binlerce eser buldular. Ve tüm bu keşifler Büyük Firavun Amenhotep üç ile bağlantılı olabilir. Şehri inşa eden bu firavundu ancak onu yönetmeye devam edecek olan kişi torunu Tutankamon'du. Şehir atölyelerle, sanayi bölgeleriyle ve yerleşim bölgeleriyle dolu. Ayrıca gündelik hayattan geriye kalan pek çok obje var. Öyle ki keşif gerçekten de arkeologlara eski Mısırlıların günlük hayatlarına dair bir bakış sağlıyor. Fırınlar, mutfaklar, günlük aletler ve mücevher parçalarıyla dolu odalar Antik Mısır'daki hayatı daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Ancak sıra dışı olan şu ki şehirde henüz keşfedilmemiş büyük tapınaklar ya da bu türden şeyler yok. Burası tamamen kentsel yaşamla ilgili. Yani bölge Mısır tarihinde sıradan insanların geliştiği bir dönemi gösteriyor. Bu insanlar şehirde sanitasyon, sağlık ve eğitim geliştirmeye başladılar ve hepsi burada Aten şehrinin kalıntılarında görülebilir. Pekala, videomuzun sonuna geldik. Bu keşifler arasında sizi en çok şaşırtan hangisi oldu? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bu arada henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.